Olay sanayi sitesi bölgesinde meydana geldi. Esnaflardan biri durumundan şüphelendiği otomobilin içerisinde hareketsiz bir şekilde yatan kişiyi fark etti. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine polis ve 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde araç içerisindeki şahsın hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri de yaptıkları araştırmada ölen kişinin Mehmet Güreşçi olduğunu tespit etti. Cumhuriyet Savcısının tahkikatının ardından Güreşçi'nin cenazesi Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken Güreşçi'nin kesin ölüm nedeni yapılacak olan otopsi sonrasında belirlenecek.
Tamam mı? Aldınız mı?